Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Aziz. İninal Kart tanıtacağım bugün sizlere. İninal kartımızı açalım. Şöyle bir kutuda geliyor sizlere. Nereden alabilirsiniz? P T T'lerden, Migros'lardan ve bayağı bir yerden yani. Migros'tan falan, Tanşa, Tansaş. Durun arkadaşlar. Bunları işte arkadaşlar nereler İninal nokta com'un sitesine girip nerelerden alınır diyorsunuz. P T T, P T T Matik, Migros, Migros şey, Tansaş, İ N G A T M, Yaysat çok yakında, Teknosa, D V R, Shoppingline nokta com, Yaysat. Evet arkadaşlar. İninal cüzdandan da alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu açalım. Şimdi şöyle bir açılım var arkadaşlar. Açamayacağız galiba biz bunu. Evet açalım. Zaten onu kesip sen kimsin lan kart açtık arkadaşlar deyip kartı açamadık tabii ki de. Açıl lan açıl. Nasıl açtık kartı bakın. Siz tabii ki de böyle açmayacaksınız. Samsung ve kitap şeyiyle geldi bize. Şöyle gösterelim. Çıkarıyoruz. Evet. Bunu on iki yaşında çocuklar da kullanıyor arkadaşlar. Durun kapatalım şurayı. Kimse görmesin bari. Ele şu şifreyi kapatalım. Bunu on iki yaşında çocuklar da kullanıyor arkadaşlar. Kullanın yani.
on sekiz yaşından büyüksünüz. E, kredi kartı alamıyorsanız bunu kullanın arkadaşlar. Bakın şöyle bir tasarım var. Sansür koyalım şöyle. Evet. Zaten ters gözüküyor. Kredi kartı tasarımında arkadaşlar. Kredi kartı zaten bakın çocuk kartı. Eyvah, bununki hemen bitecek lan. Her neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Aziz. Bugünkü videomuzda sizlere İninal kartı nasıl etkinleştirileceğini göstereceğiz. Geçen videomda kutu açılımını yaptıydık İninal kartı. Öncelikle ininal nokta com sitesine gireceğiz. İninal nokta com. Sonra ise kartını kişileştir diyeceğiz. Yok bu değil. Kullanıcı girişi diyeceğiz. Hesap açın diyeceğiz. Sonra ise bu az soyad falan yazacağız arkadaşlar. T C kimlik numaramızı falan. İninal kullanıcı onaylı şey diyeceğiz. Arkadaşlar burası çok can sıkıcı olabilir. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, bir tane kod gönderdiler. Doğrulama kodu kırk sekiz otuz sekiz. Hemen.
C V koduna bakalım. Pardon arkadaşlar, yanlış yaptım. Evet, şimdi C V kodunu gireceğim ilkten maalesef. Son kilometre on iki on beş. Kartımızı etkinleştirmeye hazırız. Onayla devam et deyip kartınız başarıyla yüklendi. Evet arkadaşlar. Kartı etkinleştirdim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.